Ekranlarında yorumculuk yapan eski hakem Erman Toroğlu, Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi Metin Öztürk'ün açıklamaları hakkında konuştu. Metin Öztürk'ün yaptığı açıklamaya yönelik Erman Toroğlu, Mourinho neler dedi, Okan Buruk neler dedi? Okan Buruk, Kasımpaşa maçında hakeme, sen bir daha bu stada gelemezsin dedi. İkisinin söylediklerine bakınca olay çok farklı. Okan Buruk resmen tehdit ediyor. Gelemezsin diyor. Nereye gelemezsin acaba? Sözlerini sarf etti. Sözlerine devam eden Toroğlu, bunlar yıllardır kurtulamadı bu işlerden. Bize kırmızı kart gösteren stada gelemez. Maç alamaz, yıllardır bunlar böyleydi hala böyleler. Bunlardan futbolcuyken çektim, hakemken çektim, yorumcuyum halen çekiyorum. Mart kedisi gibi, miyav miyav, ifadelerini kullandı. Son on senede Galatasaray'ın beş, Fenerbahçe'nin ise hiç şampiyon olamamasına vurgu yaparak Toroğlu, bakıyorum her sene aynı terhane. on sene Fenerbahçe şampiyon olamamış, Galatasaray beş kere olmuş. Hep aynı diyor ya Metin Öztürk. Ama Galatasaray hakemlerden inanılmaz şikayetçi. on senede onda on yapması lazımdı, diyerek tepki gösterdi. Metin Öztürk ne demişti? Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi Metin Öztürk, Kayserispor, Fenerbahçe maçının sonlarına doğru yaptığı açıklamada, gene bugün Kayseri'de maç oynanıyor. Skor beni ilgilendirmiyor. Bir penaltı oluyor akıllara ziyan. Kostik adamın ayağına basıyor. Bütün ayar bozuluyor. Bari VAR'a git. Çok haklılar. Federasyon başkanı ikinci sıradaki rakibin gittiği kanalda aynı şeyleri savunuyor. Nedir bu? Anlamakta zorlanıyorum. Allah hepimizin sonunu hayır etsin. Diğer federasyondan şikayet ettik. Mourinho'ya bir tane lafınız yok mu? Adam bizi küçük düşürecek şeyler yapıyor. Değil Osimhen, üçüncü sınıf bir oyuncu bile gelmez Türkiye'ye, ifadelerini kullanmıştı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.